Tanrı, alem, insan ilişkisini inceleyeceğiz bugün. Ben nasıl yaratıldım? Neden buradayım? Nereden geldim? Nereye gidiyorum?
Arabi'nin
Arabi'nin pek çok insan için ufuk açıcı olabileceğini düşünüyorum.
Arabi'nin
Arabi'nin geliştirdiği ama daha çok onun ardından kavramsallaşan vahdeti vücut yaklaşımındaysa Tanrı hem aşkındır hem de içkindir. Hiçbir şey yoktan var edilmedi.
hiçbir
Her şey Allah'ın ilahi ilminde zaten vardı. İçkindi. Bilinmek isteyince tayin etti, ortaya çıktı, belirdi. Yunus Emre'nin yaradılanı severim, yaradandan ötürü sözü de aslında bu geleneğe işaret ediyor.
Allah
Allah sevgisinin salt öğrenilmiş bilgiden değil ama aynı zamanda tecrübeden ileri geldiği bir yol. Her birimizin alem kitabına yazılmış kelimeler olduğunu düşünün.
her
Bu kelime anlamını yaşayarak açacak ve yaşam yolculuğu da buna mekan olacak. Arabi kader kazanın teferruatıdır der. Merhaba, Tanrı, alem, insan ilişkisini inceleyeceğiz bugün. Ben nasıl yaratıldım? Neden buradayım? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Her insanın temel meselesidir bunlar. Ama bu kanalı takibe alanların ayrıca daha fazla kafa yordukları, okuyup yazdıkları bir konu başlığıdır tahminimce. Bu alan hem çok müphem, hem çok tartışmalı, hem de çok hassastır. Bu sebeple dikkatli ilerlemeye çalışacağım ve elimden geldiğince de nesnel olmaya gayret göstereceğim. Önce Tanrı alem ilişkisini anlatmaya çalışayım. Hemen peşi sırada varlık mertebelerini, yani yaratılışın aşamalarını ve yaratılmışlar içindeki düzenini anlatmaya çalışacağım. Ben bu konu başlıklarında kendi sorularıma yanıt ararken ünlü İslam alimi Muhyiddin İbnül Arabi'nin eserlerinden çok fayda gördüm ve uzun zamandır üzerine okurum, yazarım. Arabi'nin pek çok insan için ufuk açıcı olabileceğini düşünüyorum. Bu sebeple anlaşılması gerçekten zor olan eserlerini günümüz insanının anlayabileceği bir dille anlatabilmek için seminerler de düzenledim. Bu arada amacım tasavvuf alanına girmek falan değildi. Sadece Arabi'nin alem ve insan tasvirinin ana hatlarıyla anlaşılabilmesi için bir anlatıcı olarak devreye girmek ve katkı sunmaktı. Hala da aynı yerde duruyorum. Zaten bütün faaliyetlerimi bilgi paylaşımı düzeyinde ve bir anlatıcı, kolaylaştırıcı olarak yapmaktan yanayım. Tasavvuf yani İslam felsefesi benim için de çok kıymetli bir alan. Ama Arabi'nin yeri apayrı. Çünkü o biraz daha bana göre, aklıma ve mantığıma konuşuyor. Benim gibi siz de aklen ikna oldukça kalbe açılabilenlerdenseniz sanırım Arabi size de iyi gelecek. Daha önce kanala Arabi ile ilgili İnstagram sohbetlerimizi yüklemiştim. Ama galiba ilk defa onunla ilgili kapsamlı bir video hazırlıyorum.
Arabi ile birlikte anılan vahdeti vücut kavramını da bugün anlatmaya çalışacağım size varlık mertebelerinde. Ama şunu belirterek başlayayım. Arabi bu terimi hiç kullanmamış. Vahid fil vücut demiş. Tek varlıkta ortaya çıkan sonsuz yeteneklerden bahsetmiş. Bu yetenekler Allah'ın isim ve sıfatlarıdır. Vahdeti vücutsa Arabi'nin takipçileri tarafından kavramsallaştırılmıştır. Özellikle de onun yanında yetişen üvey oğlu Sadreddin Konevi tarafından. Arabi varlığın birliğinden bahseder. Her şey ondandır ve ona dönecektir. on ikinci yüzyılın sonlarında dünyaya gelmiş olan mutasavvıfımız İslam dünyasının en tartışmalı isimlerinden biri. Bugün bile hala Arabi'nin panteizmi savunduğunu iddia edenler var. Yani her şey Tanrı'dır ve Tanrı her şeydir fikrini. Bu doğru değil. Arabi varlığın birliğinden ve tekliğinden bahsettiği gibi Tanrı'nın aşkınlığından da bahseder. Peki bu nasıl oluyor? İşte videomuz bu sorunun yanıtını verecek. O zaman ilk olarak Tanrı alem ilişkisiyle ilgili bakış açılarını sınıflandıralım. Öyle başlayalım. Böylece Arabi'nin çıkarımı da çok daha iyi oturacak kafanızda. Geleneksel din dili aşkıncı bir tanrı anlayışını benimser. Tanrı isim ve sıfatlarıyla aleme müdahalede bulunur, etken bir prensip olarak nizama ve düzene karışır. İlahi kaynaklı bir din vardır, vahiy vardır ve peygamber dahildir. İnanç sistemlerinden bahsediyorum. Deizm ise aynı Tanrı'nın aşkın varlığını kabul etmekle birlikte dini ve vahiyi bundan soyutlar. Tanrı ilk ve aşkın etki olarak kabul edilir. Bu da daha çok Rönesans'ın zemin hazırladığı bir geçiş. Dini kurumların toplum düzenine hükmetmesinin önüne geçmeyi kolaylaştırmış. Aşkın bir Tanrı'nın varlığının yanında bir de içkinci Tanrı'nın varlığı gündeme gelmiş. Bu da yaratan ve yaratılanın iç içe olması, adeta dolaşık olması hali. İşte panteizm buna bir örnektir. Bu dolaşıklığı her şey Tanrı'dır, Tanrı her şeydir şeklinde açıklar panteizm. Yani Tanrı tek ilkedir. Arabi'nin geliştirdiği ama daha çok onun ardından kavramsallaşan vahdeti vücut yaklaşımındaysa Tanrı hem aşkındır hem de içkindir. Arabi Allah'ın her zaman gaybda yani gizli bir hazine olarak kalacağını söyler. Ama aynı zamanda her şey ondandır, yani yoktan var edilmemiştir, ondan gelmiştir. Peki nasıl oluyor bu? Yani Tanrı hem aşkın yaratıcı kaynak olacak hem de yaratılmışlara dolanık bir ilke olacak. Bu ikisi bir arada nasıl olacak? Arabi'ye göre isim ve sıfatlar bakımından olacak. Allah'ın aşkın zatında içkin olan isim ve sıfatlar bilinmek, görünmek istediler ve alemi varlığa getirdiler. Onlar Allah'ın ilahi ilminde var olan yaratıcı potansiyellerdi diyelim. Burada durumu anlatmak için sadece bir benzetme yapıyorum.
Arabi kalbi keşiflerini kendi çıkarımlarıyla Kur'an ayetlerine dayandırır. Ayrıca bir peygamber aşığıdır ve onun hadislerini de kaynak, kaynak ve kanıt olarak kullanır. Arabi varlığın vücuda gelişine şu hadisi dayanak gösterir. Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi istedim ve kainatı yarattım. Burada bilinmeyi isteyen daha önce de belirttiğim gibi Allah'ın mutlak zatında içkin olan isim ve sıfatlar. Bu içkin sözü varlığın yapısında zaten var olan anlamında kullanılıyor. Tasavvufta bunun yerine mündemiç ifadesinin de kullanıldığına rast gelebilirsiniz. Bu kelimeler bir durumu tarif ediyorlar. O da şudur: hiçbir şey yoktan var edilmedi. Her şey Allah'ın ilahi ilminde zaten vardı, içkindi. Bilinmek isteyince tayin etti, ortaya çıktı, belirdi. Arabi'ye göre yoktan var etme fikri bile Allah'ın zatında zafiyet yaratır. Çünkü o mutlak varlıktır. Her şey ondan geldiğine göre hiçbir şey yoktan var edilmedi. Arabi'ye göre alemdeki yokluk izafidir. Yaratıcının mutlak zatıysa mutlak varlıktır. Mutlak yokluksa kötülüktür. Çünkü bu durum Tanrı'nın yokluğu anlamına gelir. Şimdi aşama aşama tek vücutta ortaya çıkan varlığa gelelim. Arabi der ki Allah kendisi bakımından, yani mutlak zatı bakımından, yani aşkın olan yanı bakımından tek ve eşsizdir. İsim ve sıfatları bakımındansa o bir kül, yani topluluktur ve bütündür. Yalnız şunu unutmayalım, vahdeti vücut felsefesinde isim ve sıfatlar da her şey gibi mutlak zata dahildir. Sonra bunlar tayin ederler. Aynıları yani görünüşleri, suretleri ortaya çıkar. Alem ve insan da bu yolla var olur. Alem onun ilminde zaten bir potansiyel olarak vardı. Bu bilgi de tıpkı onun mutlak zatı gibi ezeli ve ebedidir. Allah'ın alem ve eşya hakkındaki bu ilahi bilgisine İbnül Arabi ayan-ı sabite der. Ayan-ı sabite eşyanın Allah'ın ilmindeki hakikatleridir. Bu hakikatler ezeli oldukları gibi sonsuz ve sınırsızdır. Dolayısıyla tüm yaratılmışlar bu bakımdan ezelidirler. Yani Allah'ın ilmindeki bilgileri bakımından ezelidirler. Bu anlayış aşkın erişilmez ve akledilemez Tanrı'yla insan arasında bir köprü kurar. Bir deneyim köprüsüdür bu. Aşkın Tanrı bilinemez ama Tanrı içkin yanıyla hissedilebilir, gözlemlenebilir. Tabii gözlemlenebilen kısmı da alemdeki görünüşleridir. Sofiler bu tecrübeye marifetullah diyorlar. Alemi gözlemleyerek onda içkin olan hakikatler sayesinde Allah'a yakınlaşma çabasıdır bu. Her kim ne kadar çok marifetullah toplarsa Allah'a olan hayranlığı artar ve ona daha da yakınlaşır. Yunus Emre'nin "Yaradılanı severim, yaradandan ötürü" sözü de aslında bu geleneğe işaret ediyor. Bu yol Allah sevgisinin salt öğrenilmiş bilgiden değil ama aynı zamanda tecrübeden ileri geldiği bir yoldur.
Varlığın yaratılış mertebeleri temelde ikidir. İlki birlik mertebeleridir. Yani varlığın dolanık bir arada olduğu aşamalar. İkinci aşamada ise bunlar ayrışırlar, kesifleşirler. Son aşamada da gördüğünüz gibi bizim deneyimlediğimiz şehadet alemi bulunur. Varlık dairesinde görünümlerle ortaya çıkan çokluk buraya kadar iner. Birlikle çokluk birbirinin zıttıdır. Ama birlik kendi içinde çokluğa, çokluk da kendi içinde birliğe sahiptir. Buradan da şunu çıkarabiliriz. Tayyünle birlikte kutupluluğu da gözlemlemeye başlıyoruz. Yaratılmış her şey zıttıyla bilinir. Allah'ın mutlak zatı ise tek ve bütündür. Şimdi biraz daha detaylandıralım. Arabi mümkünlerin varlığa gelişini beş mertebede, beş alemde incelemiş ve buna da Hazarat-ı Hamse adını vermiş. Bunlar varlık mertebeleridir. İlk alem gaybı mutlaktır ve burası gizli alemdir. Henüz ortaya çıkan hiçbir şey olmadığı için buraya la taayyün de denilir. Yani bilinmezlik mertebesi. Mutlak vücut mertebesidir burası. İdrakı mümkün değildir. Sufilerin hakkın idrak edilemezliğinden bahsettikleri mertebe de işte burasıdır. Burada mutlak birlik vardır ve birlik zorunludur. Ahadiyet dediğimiz birlik türüdür burası ve sadece Tanrı'ya özgüdür. Mümkünler gaybdadır, bilinmezliktedir. Ama Arabi şöyle bir şeyden de bahseder. Her mertebe bir sonraki için asıl ve ilk ilkedir. Dolayısıyla biz buradaki birliğin bir yansımasını bir sonraki alemde görebileceğiz. Ki bu alemde de ilk belirme gerçekleşir. İşte mutlak zatın tayin ettiği ilk mertebe hakikati Muhammediye mertebesidir. Arabi'ye göre bu düzende her şey kendinden sonra gelene vasıta olur. Dolayısıyla peygamberin hakikati, yani hakikati Muhammediye, yani onun ayanı sabite içindeki kelimesi diyelim, sonrasında gelecek olan her şeyin yaratılışında vasıta olmaktadır. Bu yüzden Arabi Hazreti Muhammed'i kastederek her şey onunla başladı ve onunla bitti der. Son mertebe olan insanı kamilin en seçkin örneği olarak onun dünyaya gelişiyle bu döngünün de tamamlandığını savunur. İkinci alem izafi bir gizlilik içerir ama burada mutlak varlık isim ve sıfatlarını açar. Her isim bir hakikate delalet eder. İsimlerin her biri kendi bilgisini verir. Böylece çokluk ve çeşitlilik ortaya çıkar.
Ayan-ı sabite ve kalem olarak bilinen aklı evvel, kitap olarak bilinen levhi mahfuz gibi aşamalarda bu alemde tecelli ederler. Arabi'ye göre levhi mahfuz kitabına yazılan ilk şey hakikati Muhammediye'dir. Bir sonraki alemde bu çokluk daha da ayrışmış ve kesif varlıklara dönüşmüştür. Yine bu alemde var olan misal alemi ayrıca önemlidir. Çünkü burası mana alemi ile madde alemi arasında bir berzahtır. Yani bir geçiş koridorudur. Suretler hakikat yönünden tektir ancak görünüm yönünden çoktur. Misal alemi aynı zamanda hakla halk arasında bir geçiş bölgesi ve ara alemdir. Soyut alanı görünebilir, izlenebilir olandan ayıran ve aynı zamanda onları buluşturan bir berzahtır. Şöyle ki, maddi özelliklerden yoksun olan ve herhangi bir surete sahip olmayan ruhlar alemindeki varlıklar misal aleminde suretlere bürünürler. Rüyada görülen suretler gibi somutluk kazanırlar. İnsan tarafından izlenebilir hale gelirler. Aynı şekilde maddi bir surete sahip olan varlıklar da bu alemde ruhanileşirler. Tıpkı rüyadaki suretler gibi cismani madde özelliklerinden arınarak hareket edebilir hale gelirler. Varlığa gelişin gerçekleşmesi iki şeye bağlıdır. Öncelikle o şeyin Tanrı'nın bilgisindeki suretine, yani ayan-ı sabite içindeki hakikatine, sonra da bu hakikatin kün emrini işiterek emre itaat etmesine. Şehadet aleminde yani madde aleminde görünür olacak her bir varlık önce misal aleminde suret bulur ve suretine göre cisim aleminde görünür olur. Bu ilişkiyi şöyle özetliyor ilahiyatçılar. Ruhani alem manadır, misal alemi ise mananın döküldüğü kap olan kelimedir. Maddi alemse kelimenin uygulama sahasıdır. Her birimizin alem kitabına yazılmış kelimeler olduğunu düşünün. Bu kelime anlamını yaşayarak açacak ve yaşam yolculuğu da buna mekan olacak. Arabi kader kazanın teferruatıdır der. Kaza, ayan-ı sabitemizde bizimle ilgili hakikati, özü anlatır. Yani ben bu varlık içinde nasıl bir rol oynuyorum? İlahi sistemi nasıl bilgilendirdim? Özüme dair esasım ne? Kaderim de buna göre şekillenecek. Kendi hakikatimi gerçekleştirebilmem için ideal senaryo uygulamaya koyulacak. Arabi'ye göre mutlak yaratıcı varlığın verdiği bilgiye kün emrini basar ve varlık görünür olur. Bu biz yaşarken de böyledir. Neye irade koyarsak cüz'i irademizle külli irade ona onay verecektir.
Bizim yaratımlarımıza yaptığımız katkı bu. İrade koymak. Duygu, düşünce ve halimizin ana fikri neyse külli iradenin onayına sunduğumuzda ondan ibarettir. Şehadet alemi bildiğimiz ve deneyimlediğimiz madde alemidir. Varlık iyice kesifleşerek eşya ve cisimler şeklinde artık ortaya çıkmıştır. Burada kainat düzenindeki her bir mevcut düzenin devamı için kendisine verilen vazifeyi yapar. Son mertebe insanı kamil. Burada başlangıçtaki ilk fikir hedefiyle buluşur ve döngü tamamlanır. Kamil insan önceki dört mertebeyi kendisinde toplayan cem edendir. Bu sebeple insanı kamil alemlerin sırrıdır. Hakkın aynasıdır derler. Kamil insan bütün alemleri de kapsadığı için kainatta bulunan her şeyin insanda bir karşılığı vardır. Burada tabii ki tamamlanmış bir insan bilincinden söz ediyorum. Tüm isim ve sıfatların insanda var olma halinden. Halifeliği de buradan gelir. Hem Allah adına alemi gözlemleyendir hem de onu yansıtandır. Allah'ın insanı ruhundan üflemesi de bu çerçevede değerlendirilebilir. Arabi der ki, Yüce Allah alemleri kusursuz ve örneksiz ama ruhsuz bir beden gibi yarattı. Yarattığı alemler parlak olmayan, cilasız bir aynadan yansıyan görüntü halindeydi. İşte Adem bu aynanın sırrı, cilası oldu. Allah'ın görüntüsünü yansıtan oldu. Nasıl mı? Onu alemde gözlemleyerek. Dolayısıyla bir insanın kalp aynası ne kadar parlaksa o kadar mükemmel bir yansıtma yapacaktır. Arabi'ye göre bu yüzden insanı kamil kimi zaman Rab olur, halk eder. Çünkü yaratımın sırrına vakıf olmuştur. Onun için zaman ve mekan ortadan kalkar, alemler bir olur. Ama bu yine de Hakk'ın varlığıyla mümkündür. Çünkü onun bedenini kullanan ve onun varlığı aracılığıyla Rab olan yine Hakk'ın kendisidir. Bugünlük de benden bu kadar. Beğenirseniz Arabi anlatılarına başka videolarla devam edebiliriz. Benim anlatım tarzım, konuya bakışım, kendimi konumlandırmam böyle. Ve diğer videolarda da aynen bu şekilde olacak. Talep varsa devam edebiliriz. Dolayısıyla yorumlarda buluşalım sizinle. Bana İnstagram hesabımdan ve mail adresimden ulaşabilirsiniz. Eğitim soranlar için Şubat ayında yeni eğitimimi açacağım ve detaylı bilgiyi de buradan paylaşacağım. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.